Herkese selamlar arkadaşlar. Harika stickerlarla geldim ve harika da hediyelerle geldim. Bugün birazcık daha küçük arkadaşlarım için ve farklı bir konsepte çekilişim var. Bir deneme yapacağız. Bakalım arkadaşlar. Öncelikle şöyle sticker defterimi size göstermek istiyorum. Biliyorsunuz bu da sizin olacak arkadaşlar. Kaşıklar da olabilir, çekilişler de olabilir, her şeyle sizin olabilir. Ben de bilmiyorum. Hep aklıma bir şeyler geliyor. Sürekli konsept değiştiriyorum. Avatar Maker World'de kaşık çekilişleri devam ediyor biliyorsunuz. Hatta yarın bir kaşık çekilişimiz olacak arkadaşlar. Her cuma orada bir kaşık çekilişimiz var. Ama bundan sonraki konseptlerim farklı olacak. Şöyle bu arada inanılmaz güzel stickerlar yapıştırmışım. Hemen semenderlerimi de göstermek istiyorum. Ben bunlara bayılıyorum. Bu stickerları çok seviyorum. Şöyle birlikte bunlardan seçip seçip yapıştıracağız arkadaşlar ve çok güzeller. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Çok tatlı <laughs> değiller mi? Şu da var. Sonra şöyle şu sevimli kendin yap şeklindeler. Hepsini birlikte yapacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz size bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Kaşık çekilişlerimde şimdi Avatar Maker World'de sürpriz kaşıklar her cuma yine olacak ama mavi kaşık serisi bittikten sonra orada süper teşekkürüm açıldı benim artık. Hem bu kanalda hem orada hem diğer Inas'ta. Ve sürpriz kaşıklardaki hediyeleri yükseltiyorum ama süper teşekkür alan arkadaşlarım arasından seçeceğim arkadaşlar. Şimdi onun bir denemesini yapacağız. Tabii yine süper teşekkür almayanlar için de sürpriz kaşık kanalı açtım. Orada da yine ücretsiz olarak devam edeceğiz arkadaşlar. Ama <clears throat> tabii ki süper teşekkür alan arkadaşlarımın hediyeleri tabii biraz daha farklı olacak. Çünkü maddi olarak biliyorsunuz ben de bunları alıyorum. Bir de siz çok yorum yazıyorsunuz. Çok yorum yazınca sizi anlayabiliyorum ama benim kanalım izlenmiyor. Bu sefer de benim aldığım hiçbir şey yani heba oluyor. Bu sefer hani bir yere kadar onu yapabilirim. Şimdi arkadaşlar ben size bu videoda çok güzel bir çekilişle geldim. Bu birazcık okul öncesi kardeşleriniz, kuzenleriniz, arkadaşlarınız, tanıdıklarınız varsa onlar için inanılmaz bir set arkadaşlar. Yükselen zekayı muhakkak siz duymadıysanız bile ebeveynleriniz muhakkak duymuştur. İnanılmaz güzel bir yayın. Ben bunun bütün kaynaklarını Elif'te kullandım arkadaşlar. Okul öncesi, şimdi birinci sınıf hepsini kullanıyoruz. Bunlar bizim fazla gelenler. Biz set set aldığımız için bize fazla geldi. O yüzden bunları da size hediye etmeye karar verdim. Hemen önce nasıl katılıyorsunuz onu anlatıyorum. Bu sefer arkadaşlar bunların zaten ücretlerine girip baktığınızda göreceksiniz. Şimdi göstereceğim size. Bunlar epey pahalı ürünler arkadaşlar. Şimdi benim kanallarımda süper teşekkürüm açıldı.
Evet, artık açıldı. Bu kanalda da, Avatar Maker'da da, The Alinas'ta da, üçünde de süper teşekkürlerim açıldı arkadaşlar. Bu ne? Ne demek oluyor? Videoyu şu an izlerken altta like var. Hatta ben şimdi bunu anlatırken bu araya da bir video sıkıştırayım. Arkadaşlar şöyle sağ tarafa mı alırım onu? Şöyle bir yerde size göstereceğim yani videonu. Siz ben konuşurken göreceksiniz bunu. Videomu, herhangi bir videomu izlerken arkadaşlar altta beğen, paylaş, kaydet, onların yanında bir de teşekkürler butonum açıldı. Ona bastığınızda minimum 20 TL'lik, maksimum istediğiniz kadar bana destek olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunda bir sınır yok yani en minimumda da olabilirsiniz. Çekilişimiz bu şekilde, teşekkür gönderen arkadaşlarımın arasından seçeceğim. Artık zaten genel olarak da böyle olacak yüksek olanlar ama böyle diğer kendin yap kağıttan olan çekilişlerimde ya da ücretsiz olan kaşık çekilişimde diğer kanalda onlar ayrı tabii ki. Ama ücretli demeyeyim de artık teşekkürlü diyeyim. Çünkü 20 TL'nin hani çok da bir anlamı yok. Ama tabii ki ne kadar katılırsanız o kadar da şans, o da ayrı bir mevzu. Hemen arkadaşlar şimdi size neler var onu göstermek istiyorum. Hemen bir tane kum boyama koydum. Şöyle bakın. Bunu da böyle arasına sıkıştırdım. Eğlence olarak olsun diye bir tane kum boyama gidecek. Sonra <clears throat> şöyle bir metrem var. Yaşasın büyüyorum diye. Bakın böyle 1.40'a kadar şöyle göstereyim size. Şöyle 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 bakın öz bakım becerileri. Şurada yani şuraya kadar geldiğimizde boyunuz, gerçi bu ne ki 80. 80 olduğunda ne olur? 100 olduğunda ne olur? Bilişsel gelişim. Daha sonra bakın burada her boyda nelerin gelişmesi gerektiğini anlatıyor. Yine arka tarafta da metre şeklinde şöyle. Bunu ister duvarınıza asabilirsiniz, ister asmadan kullanabilirsiniz. Yaşasın büyüyorum metresi, bilgili, akademik bilgileri içeren bir metre. Bir bu. Sonra şöyle bir setim var. <coughs> Şöyle bakalım 5, 4, 1. İkisi nerede bunun? Hepsinin burada olması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Şunları birazdan göstereceğim size. İkisini şuraya almışım. Bir dakika. Şöyle. Bakın bunlar hiç kullanılmadılar. Zeka ve dikkat geliştirme. 3-6 yaş arası diyor zaten arkadaşlar. Ona göre katılım sağlarsınız. Tabii ki kazanıp bir arkadaşınıza, dediğim gibi bir arkadaşınızın çocuğuna, kuzeninize, kardeşinize hediye edebilirsiniz. Şöyle bakalım. Zeka ve dikkat geliştirme. Şimdi şöyle taşlarım var. Bakın hiç açmadım zaten. Paketi bile, jelatini bile açık değil yani. Hemen sayfaları size göstermek istiyorum. Hem oyun oynuyor çocuklar hem de arkadaşlar bunları bilmeye çalışıyor. Burada veli notu var arkadaşlar. Bu ebeveynlerle yapılan. Şöyle göstereyim. Bakın.
Bakın resimleri çizildiği kalemin rengine göre eşleştirmelisin. Pembe buraya 2 demiş, 7, 3, 4. Bunları yerleştirebilirse eğer bakın şu desen oluşması gerekecek diyor. Bu deseni oluşturduğunda burada bunların arkaları da şöyle bu arada. Ya bunu zaten aldığınızda anlayacaksınız. Ben size şöyle sayfaları bir göstereyim. İnanılmaz ama inanılmaz kaliteli. Elif de artık 1'e başladı. Zaten bunların çoğuna benzeyen kitaplardan da biz kullandık. Ve inanılmaz memnun kaldık. Elif okula başladı, hemen okumayı söktü arkadaşlar. Ve bunun inanılmaz katkısı oldu. Ben Yükselen Zeka'nın çok fazla kitabını kullandım zaten. Ama onlar kullanılmışlar. Hani biz kullandık, kullanılmış ürün vermek istemedim size. Bunlar arkadaşlar hiçbir şekilde <clears throat> kullanılmamış ürünler. Yani bakın burada gördüğünü buraya şunu mesela şuraya yapacak. Bu kaç? 6. Buraya 6'yı 6 numaralı şu kareyi koyması gerekecek. Bunu koyduğunda arkasında bu desen var. Hepsini yaptığında bu desen oluştuysa doğru yapmıştır olacak yani. Yine burada meyveler. Bakın bu da sadece birincisi arkadaşlar. Bunun gibi tam 5 kitap var. Şöyle hepsini de çok da ayrıntılı göstermeyeyim. Bu ikincisi yine aynı konsept, farklı sayfalar. Bu üçüncüsü. Şöyle bakın. Gitgide biraz daha karışıklaşıyor ve zorlaşıyor. Bu arada 3-6 yaş diyor ama 8 yaşa kadar falan kullanılabilir. Yani çocuğunuzun birazcık daha ihtiyacına göre. Ve inanılmaz eğlenceli, inanılmaz dikkat geliştiriyor gerçekten de. Ve bu da beşincisi. İnanılmaz güzel arkadaşlar. Tam 5 tane zeka ve dikkat geliştirme kitabı ve aynı zamanda böyle de sevimli bir tuş seti diyelim. Sonra bitti mi? Hayır. Burada daha benim en sevdiğim ilkokula hazırlık setlerim. Stickerlı bunlar arkadaşlar. Çok güzeller. Birincisini size şöyle göstermek istiyorum. Elif bunlardan bitirdi. Bakın bunda da bunlar var. Bunları da hiç açmadık. Bunların üstünde rakamlar var. Bunlar da böyle işte kaç tanesi. Mesela buraya bir tane bundan koyması gerekecek. Aynı zamanda da bir yazan şu karelilerden bir yazanı da buraya koyması gerekecek. Burada birleri çizecek. Burada bir tane hayvan olan sticker'ı yapıştırmalısın. Hemen arkada şöyle ortada galiba. Bakın böyle bir sticker alanı var. Gördünüz mü? İkinci sayfada bir tane balık var. Onu buraya yapıştıracak. Yani bunu zaten gördüğünüzde anlayacaksınız. Burada biri öğretiyor böyle bir sürü etkinliklerle birlikte.
Çiz öğren bir rakamından bir at çizmeyi öğretiyor. Daha sonra daireler yani şekillere geçiyor. Bakın buralara hep stickerlar yapıştıracak. İkiden timsah yapılmış. Buraya iki tane olanı bulup yapıştıracak. Yine 3'e geçmiş. Şöyle bakın 3'ten bir civciv yapmış. Üçgen. Daha sonra böyle bakın buraları hep yapıştıracak arkadaşlar. Bunları yapıştıracak. Burası sticker sayfası arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tam ortaya koyuyorlar bunu. Daha sonra devam ediyor. Yine sticker yapıştırması gereken şu ifade olan yerlere stickerlardan yapıştıracak. Diğer yerleri de çözecek. Yani inanın bana, güvenin, inanılmaz ama inanılmaz faydalı bunlar. Bakın biz burada hepsini bitirdik zaten bunların. Hepsini Elif yaptı. Hatta şu an cırt cırtlı okuma kitabı nerede? Onu bile bitirsin. Size onu da hediye ederim arkadaşlar ama onu şu an kullanıyor. Onda herhangi bir çizme falan olmadığı için kullansa da size gönderebilirim. Hemen şöyle ikinci tarafa geçiyorum. Bakın altılar. Yine aynı şekilde hep devam ediyor arkadaşlar. Bunda da bir sticker alanı var. Bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Yine böyle dikdörtgeni öğretiyor. Şekilleri öğretiyor. Bakın bunun da burada böyle bir sticker sayfa alanı var. Şöyle çok büyük. Ya bu arada bayağı bir geniş, yani çok fazlalar. Şöyle bakın. Şimdi video da çok uzun olsun istemiyorum ama herhalde bu videoda da semenderleri yapıştırmayalım bence. Çok aşırı uzun olacak çünkü. Başka bir videoda yapıştıralım onları. Bu yine bir çekiliş videosu gibi olsun. Yıldız, üçüncüsü de böyle. Bu kadar uzun süreceğini tahmin etmedim çünkü arkadaşlar. Göstermesi epey uzun sürdü. Ama içeriklerini görün istedim. Önemsememezlik yapmayın istedim. Çünkü inanılmaz güzel ve zaten ücretlerine girip baktığınızda yükselen zekadan göreceksiniz. Şöyle bakın. Burada da yine devam ediyor. Böyle tam 3 tane kitap. Burada da böyle ufak basit toplama çıkarmaları, paraları öğreten bir alan var. Ufak tabii ki. Sonra çıkarma işlemini arkadaşlar basit derecede, yani bu 7-8 yaşı geçmeyecek derecede tabii ki. Böyle harika birden 100'e kadar da bir sayı tablosu var. Yani tam 3 tane ilkokula hazırlık setim var şöyle. Bu bunun arkadaşlar, bu üçünün. Sonra böyle bir beşli dikkat güçlendirme ve zeka geliştirme. Şöyle bakın, inanılmaz güzel bu da bu arada. Bir yaşasın büyüyorum metrem var. Bir tane de roketten kum boyamam var. İnanın bunlar çok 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 güzel ürünler. Katılmak için ne yapıyorsunuz? Bu kanala abone oluyorsunuz, bu videoyu beğeniyorsunuz ve bu videoya teşekkür gönderiyorsunuz. Teşekkür nasıl gönderiyorsunuz?
Arkadaşlar hemen altta beğen, paylaş, kaydet'in yanında teşekkürler var. Oraya tıklıyorsunuz. Eğer oradan bir teşekkür gönderirseniz bana minimum kaç olursa olsun zaten yorum olarak düşüyor. Şu kişi şu kadar teşekkür gönderdi diye. O yorumu yapanlar arasından da bir kişiye bu harika hediyelerim gidecek arkadaşlar. Çekiliş sürem tam 4 gün. 4 günün sonundaki videoda da bunları kim kazandı açıklayacağız. Artık semenderlerin bir sonraki videoya kalsın çünkü video çok uzun olacak yoksa. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bütün videolarıma desteklerinizi bekliyorum. Emin olun diğer videolarımda da teşekkür gönderirseniz çok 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 güzel hediyeler sizler için olacak. Gönderdiğinizin emin olun 5, 6, 7, 8, 9, 10 katını ben zaten size gönderiyorum. Bu konuda da içiniz rahat olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.